Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emre Ünsal. Taklacı T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu iki kuşumuzu uçuracağız. Ee, bu öndeki e, cücük, diğer arkadaki ise cücük ekesi. İkisi de şu an daha oyununu aşmadı. Daha yani bol taklaları var. Bunları taklasını size çekeyim, izleteyim istedim. Bırak burayı. Biraz rüzgar var arkadaşlar. Birkaç gündür bayağı rüzgar var. Normalde daha önce erken çekecektim bu uçum videosunu. Lakin rüzgar olduğu için. Bugün de rüzgar vardı ama dedim hani biraz daha yavaş, az esiyordu. Size çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, kuşlarımız gördüğünüz gibi şu an e, çikolata olan, yani bol taklada güzel taklatıyor. Yakında oyun başı vermeye başlar. Normalde şey kuş arkadaşlar. Bu daha önceden bahsetmiştim. Bu Urfa kuşlarından. Bol taklatan kuşlardan. Bunların oyunu sefere böyle diğerlerinkine pek benzemiyor ama yine de onlar da iyidir yani. Evinin üstünde dikilerek takla atıyor arkadaşlar sürekli. Dişi cücüğümüz de güzel takla atmaya başladı arkadaşlar. O da güzel takla atıyor artık. Rüzgar olduğu için konmak istiyor arkadaşlar. Bunları indirelim. Bunları aşağı indirelim. Evet arkadaşlar, bu boz dişim Arap'ın cücüklerine yatan kuş çıkarttı. Onlar da büyüyor.
Bu da henüz oyunlu değil. Taklası güzel ama. Yani bir türlü kuşu oyunu alamadık arkadaşlar. Sürekli cücük çıkartıyor. Bu çatıdaki, buradaki cücük kuşu onun cücüğü. Tek cücüğü bu zaten arkadaşlar. Daha öncekileri e, hastalıktan dolayı, hastalık diyorum pardon. Kışın e, soğuktan dolayı öldüler. Tekrardan uçurdum kuşları arkadaşlar. Birazdan diğerinin yanına gelirler. Gördükten sonra. Böylece de bol takla kuş da hem izletmiş olduk. Bu taklayı genelde arkadaşlar boyun kuşlar takla atmaya başlamadan önce kuşumuz buraya uçtu. Gördüler, birazdan inerler. Evet arkadaşlar. Cücüğümüz daha küçük ama inerken falan da takla atıyor. Yani gayet güzel. Yani bir tane bile atsa yeridir arkadaşlar. Tek takla atsın hani. O kuş da oynayacak cücükte. O da çok güzel kuş. Annesi babası güzel. Babası beyaz arkadaşlar. Bir o biraz işte zayıf taklası. Ama o da hiç uçurmadığımızdan kaynaklanıyor. Hiç uçurmadık o kuşu cücüklükten bu yana. Ben işte Aydın'da olduğumdan dolayı hiç uçuramadım. Bu arada arkadaşlar Adanalarımızı da hani koyduk buraya. Kutuda kalıyorlar. Erkek olan bu. Daha cücük, o yüzden biraz ince duruyor. Dişi olan da bu. Evet. Şu an olması gereken bu arkadaşlar. Erkeğin dövmesi lazım. Biraz daha büyüyünce eşleşecek. Burası da kümesimizin son hali. Yine detaylı bir şekilde bunu ben çeker bir video atarım arkadaşlar. Şöyle bir sadece bir göstereyim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenmeler de bu aralar biraz düşmüş. Hani ne kadar beğenirseniz o kadar izlenme oranını yakalarız. Desteklerinizi esirgemeyin.